Mutfakta pratiklik ve lezzeti bir arada arayanlar için üç farklı formüle sahip Kent Boringer sprey yağlarıyla karşınızdayız. Genel amaçlı sprey yağı, air fry, ızgara ve tava yemeklerinde kolayca kullanabilirsiniz. Dengeli püskürtme özelliği sayesinde gereksiz yağ kullanımının önüne geçerek yemeklerinizi daha hafif hale getirebilirsiniz. Zeytinyağının doğallığını ve lezzetini mutfağınıza taşıyan Kent Boringer sızma sprey yağı, sağlıklı beslenmeyi tercih edenler için mükemmel bir alternatif sunuyor. Salatalarınıza, ızgaralarınıza ve hatta ekmeklerinize mükemmel bir şekilde eşlik ediyor. Saf sızma zeytinyağı ile üretilen bu ürün Akdeniz mutfağının vazgeçilmez dokunuşunu yemeklerinize katıyor. Kekleriniz, kurabiyeleriniz ve börekleriniz artık tepsiye yapışmayacak. Özel formülü sayesinde hamur işlerinizin kalıplardan kolayca çıkmasını sağlayan Kent Boringer Hamur İşleri Sprey Yağı mutfakta işinizi kolaylaştırmak ve mükemmel sonuçlar almanıza yardımcı olacak. Kent Boringer, Türkiye'nin yerli ve milli markası.